Bugün barolarla ilgili kanun görüşülmeye başlanacak komisyonda. Birincisi büyük usulsüzlüklerle başlıyor. kırk sekiz saat geçmeden görüştürüyorlar. Dün meclis başkanlığına sundum. Kanunlar Kararlar Dairesi'nin zimmet defterine göre gruplara dün on biri yedi geçe dağıtılmış kanunun görüşmelerine bugün başlamaya kalkıyorlar. Biz komisyon üyelerine dağıttık vaktinde diyorlar ama zimmet defterleri yok, kaydı yok, kuydu yok, kapıların altından attık falan diyorlar. kırk sekiz saat meselesiyle ilgili usul tartışmasıyla başlayacağız. Ardından anayasaya aykırılık iddialarımız dile getirilecek ve bunun yanında etkin hem niteliksel hem niceliksel olarak yoğun bir komisyon süreci bizi bekliyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu komisyonda iç tüzükten, anayasadan ve halktan, milletten aldığımız bütün yetkileri kullanacağız. Meclise yakışmayan görüntülerin ortaya çıkmayacağını ümit ediyoruz. Dün akşam ilerleyen saatlerde C H P bu yasalar çekilmezse engelleriz dedi. Engelleyemezsiniz dediler. Hukuk muhakemeleri kanununda bir gün beş madde, öbür gün altı madde yapabildiler. Sonra muhalefetin konuşma haklarını ortadan kaldırmak üzere bir kumpas hazırlığına bile giriştiler. Adalet ve Kalkınma Partisi demokrasi zafiyetini her gün bir merhale daha ileriye götürmeye çalışıyor. Ama komisyonda Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir direniş, tarihi bir mücadele göstermeye hazırlanıyor. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Tabii meslek kanunları değişecek olan avukatlar var. Avukatlar önce yürüdüler, yirmi yedi saat Ankara'nın girişinde bekletildiler. Ardından avukatlar geldiler, İstanbul'da miting yaptılar ve şimdi avukatlar Ankara'da miting yapmaya hazırlanıyorlar. Ve Ankara İl Sağlık Müdürlüğü İl Umumi Hıfzıssıhha Kurul kararı var. Diyorlar ki Ankara'da vakalar arttı. on beş gün boyunca toplantı ve gösteri yürüyüşü yasak kararı almışlar. Utanmazlığın daniskası. Utanmazlığın daniskası. Neden? Geçen haftalarda H D P'li milletvekilleri Edirne ve Hakkari'den yürüyüş kararı almışlardı. Oraların valilikleri Covid sebebiyle orada yürüyüş yasağı koydular. Şimdi barolar Ankara'ya geliyor, Covid Ankara'ya gelmiş. Covid yüzünden on beş gün süreyle gösteri toplantı yasağı alıyor Ankara Valiliği. Bu kadar devlet yönetiminde böyle diyorum ya, suç örgütü yönetir gibi yönetiyorlar. Suç örgütlerinin bile kendi içlerinde tutarlı bir kurallar, kanun, kurallar manzumesi, kendilerince bir ahlakı vardır.
Bir İçişleri Bakanı düşünün ki nerede yürüyüş olacak? Oranın valisini arıyor. Senin oraya Covid gelmedi mi ya? Bir yasak koysan. Bir ülkede avukatlar o ülkenin başkentinde miting yapmasın diye sadece o şehre özel Covid kararı almak kadar eldeki kamu gücünü ahlaksızca, etik dışı bir şekilde kullanmanın herhalde biz bunları okumaya utanıyoruz. Biz bunları yaşamaya utanıyoruz ama Süleyman Soylu'nun yönettiği İçişleri Bakanlığı ve talimat verdiği ver, valiler bundan utanmıyorlar. Olacak bir şey değil, kabul edilebilecek bir şey değil, gülünç duruma düşüyorlar. Bütün vatandaşlarımıza söylüyoruz. Görüyor musunuz? O kudretli AK Parti'ye bakın siz. O Süleyman Soylu'ya bakın siz. O mangalda kül bırakmayan yiğitlere bakın siz. Avukatlar cübbeleriyle gelecekler, Ankara'da duracaklar diye Covid var, on beş gün toplanmak yasak diyorlar Ankara'da. Bu kadar mı korkulur? Bu kadar mı basitleşilir? Mücadele bu kadar mı sıradanlaştırılır? Gerçekten vatandaşlarımız bunu gördüğünde o belki de geçmişte beğendikleri, gözlerinde büyüttükleri AK Parti'nin, Süleyman Soylu'nun aslında günü gelince ne kadar acımasız ve aslında ne kadar aciz ve ne kadar basitleşebildiğini görsünler. Meslek odalarını ele geçirmek için kanun, getirdiği kanun da şu: dokuz bin tane üyesi olan İzmir'e beş delege, yüz yetmiş tane üyesi olan Rize'ye dört delege. Bu hesabı yapıyor. otuz tane üyeli Ardahan'la dört bin altı yüz üyeli Antalya'ya dörder delege veriyor. Neymiş? Seçimleri istediği avukatlar kazansınmış. Ve bunun için de böyle bir tedbir alıyorlar. Gerçekten utanç verici. Son olarak yine son derece can sıkıcı, Türkiye açısından büyük gerilemede dev bir geri adım haberi geldi bugün Numan Kurtulmuş'tan. Samimiyetle söyleyeyim, on sekiz yılda Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'nin göğsünü kabartacak bir adım attı mı, attıysa nedir deseniz ben derim ki iki bin on bir yılında İstanbul'da uluslararası hukukta bir ilk olarak kadına karşı şiddetin, kadın erkek eşitsizliğinin ve kadına karşı ayrımcılığın bir sonucu olduğunu vurgu yapan bir metin kaleme alındı.
Ve bu metin aile içi şiddetle çok yönlü mücadeleyi öneren bir sözleşmeye dönüştü ve imzalandı. Adı İstanbul Sözleşmesi. Avrupa Konseyi Genel Sekreterliği'nin çabası Türkiye'nin burada hem coğrafi ev sahipliği hem fikren de ilk imzayı atan ülke oldu. Ve biz o zamanlar yirmi dördüncü dönemde Gülsün Bilgehan'ın da Avrupa Konseyi'ndeki gayretleriyle, Sayın Gülsün Bilgehan'ın Avrupa Konseyi'ndeki gayretleriyle buna destek verdik, ön ayak olduk, katkı sağladık. Mart iki bin on ikide meclisten geçerken oy verdik. iki bin on dörtten beri uygulanmasının takipçisi olmaya çalışıyoruz. Ve bugün Numan Kurtulmuş diyor ki biz İstanbul Sözleşmesi ile büyük bir hata yaptık. İmzayı attığımız gibi geri çekeceğiz önümüzdeki günlerde diyor. Bu AK Parti'nin Türkiye'ye yaşattığı gerilemede, büyük gerilemede çok önemli bir geri adımdır. Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki kadın milletvekillerinin, kadın siyasetçilerin İstanbul Sözleşmesi konusunda Numan Kurtulmuş gibi düşünmediklerini biliyoruz. Çok sayıda kadın siyasetçinin ve kadın milletvekilinin. Numan Kurtulmuş'un kurumsal bağlayıcılığı olan bu açıklamasının AK Parti tarafından hızlı bir şekilde geriye alınması, bu ifadelerin mutlaka kayıtlardan çıkarılması gerekir. Yoksa bu kadar çok kadına karşı şiddet vakalarının arttığı, aile içi şiddetin arttığı, pandemide bunun katlandığıyla ilgili sürekli haberlerin geldiği ve sürekli kadın cinayetlerinin her gün yüreğimize ateş düşürdüğü bir süreçte Numan Kurtulmuş'un ifadeleri talihsizliğin ötesindedir. Böyle bir şeye kalkışılmasını da son derece tarihi bir hata olarak görürüz. Bundan sonra Türkiye'nin bu alandaki hem de ilk imza sahibi olduğu böyle bir sözleşmeden geri adım atmasını kabul etmiyoruz, kabullenemiyoruz ve bunu son derece yanlış bir tutum olarak değerlendiriyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa cevaplayabilirim. Ay, Danıştay. Şimdi aslında tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nin suni gündemlerinden bir tanesi ve özellikle de çok açıkça söylemek gerekirse siyasal İslam'ın çok üzerinde durduğu bir konudur Ayasofya.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hem be- beklentisini yönettiği, hem beklentileri boşa çıkardığı, hem de kendi sorumluluğunu başka bir tarafa attığı bir mevzuyla karşı karşıyayız. Konu şu. Danıştay'da bugün onuncu dairede bin dokuz yüz otuz dörtteki Bakanlar Kurulu'nda Atatürk'ün atmış olduğu bir imzanın gerçek olup olmadığı üzerinden bir başvuru var. Bu başvuru geçmişte Danıştay'a yapılmış, Danıştay reddetmiş. Benim konum değil demiş. Ayrıca Danıştay İdari Davalar Genel Kurulu da reddetmiş. Böyle bir yeni başvurunun ayrıca Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuşlar kişisel başvuru kapsamında. Anayasa Mahkemesi onu da reddetmiş. Yeniden başvurmuşlar ve Tayyip Erdoğan Ayasofya konusunda iki Temmuz çok önemli diyor. Bugün Danıştay Savcısının mütalası da şu yönde. Diyor ki daha önce de görüştük, reddettik. Bu bizim konumuz değil. Bakanlar Kurulu kararı o günden beri yürürlükte zaten. Bir Bakanlar Kurulu kararı kalkacaksa geçmişteki başbakanlar kaldırabilirdi. Recep Tayyip Erdoğan yapabilirdi. Bugün de bu yetki Cumhurbaşkanındadır diyor. Yani efendim Ayasofya için Danıştay gereğini yapacak. Danıştay savcısı demiş ki ben ne gereğini yapacağım? Atatürk hayatı boyunca bir tanesi çok yoğun, iki imzayı da az olarak kullanmış. O imza oraya denk gelmiş. Bunun üstünden Ayasofya'nın ibadeti açılması. Diyor ki Danıştay savcısı, bana ne kardeşim? Mütalayı öyle vermiş yine bugün. Yapılması gereken iş, eğer açacaksan sen açacaksın Ayasofya'yı diyor.